Arkadaşlarım tabii ki de bin aboneye özel video gelmezse olmazdı demek istiyorum. Niye? Çünkü uzun süredir bu kanalın bin aboneye ulaşamama gibi bir sorunu vardı. Yani gerçekten bir ara o kadar tıkandık ki kanala çok önceden abone olanlar bilir. Abone sayısı artmıyordu arkadaşlarım. Hani izliyorlardı ama abone olmuyorlardı. Ve bu haliyle bizi mental anlamda çok yoruyordu. Fakat bugün ilginç bir şekilde bir açtım, dokuz yüz doksan dokuz abone olmuş. Sonra ben şöyle bir S S'ini alayım dedim. Bir baktım S S'ini aldım, işte yolladım bir arkadaşa. Derken tekrardan açtım kanalı ve bin abone olmuşum. Hani şok oldum ve heyecanla, o gazla, o sevinçle, o feyizle bir tane geometri sorusu daha çözelim dedim. Hocam çok fazla geometri sorusu çözüyorsun. Evet, geometrinin içinden geçeseye kadar geometri serisine devam arkadaşlarım. Güzel bir soru seçtim. Denemede çıkabilecek bir ayarda soru demek istiyorum. Hemen sorumuzu okuyalım. Böyle bize beş tane madde vermiş. Bakın bize ne diyor? E, üçgen çizeceksiniz. Ha, yani burada kendisi bize çizdirecek. Bu bir geometri sorusuysa ve full bu şekilde sözel edebiyat yapıyorlarsa demek istiyorlar ki siz yapacaksınız. Biz söyleriz, siz yaparsınız diyorlar. Tamam, bir A B C dik üçgeninde. O zaman başlıyorum. Hemen şöyle bir dik üçgen diyorum. Bakın dik üçgeninde demiş. Bakın A B C'yi yerleştirmem için şuradaki bilgiyi kullanmam gerekiyor. Ne demiş? A B C doksan derece. Bakın B ortada. Eğer ki burada ortada olan doksan derece ise B şurada olacak değil mi? Evet. Artık A'yı ha buraya yazmışsınız, A'yı ha şuraya yazmışsınız. Hiç fark etmez arkadaşlarım. Onu dert etmeyin. Siz burada hangisinin doksan derece olduğunu, B köşesi mi doksan derece, A köşesi mi, C köşesi mi? Tabii ki de biz burada tam ortasına bakarız arkadaşlar. O halde şuraya A yazarım, B yazarım, C yazayım. Tamam, çok güzel. B A C. Bakın ortasına bakıyordum. Hangi köşe elli dereceymiş? A köşesi elli dereceymiş. Hemen bunu da geçiriyorum şu şekilde. O halde C'nin de kırk olduğunu anladım. A C doğru parçası üzerinde A ve C köşelerine eşit uzaklıktaki bir D noktası belirleniyor. Bu bizim ikinci maddemiz. Hemen dediğini yerine getirelim. A C doğru parçası hipotenüsün ta kendisi oluyor. A ve C köşelerine eşit uzaklıkta bir D noktası belirlenmek demek. Aslında ben tam ortasından seçiyorum D noktasını demektir. Yani bakın bu şekilde gerçekten de hem A noktasına hem de C noktasına eşit uzaklıkta olmuş oldu seçtiğim nokta. İkinci madde tamamlandı. B C doğru parçası üzerinde B noktasına daha yakın bir E noktası belirleniyor. B C doğru parçası şu değil mi arkadaşlarım? Evet, B C doğru parçası neymiş ya bu böyle? Heh, şu B C doğru parçasında B'ye yakınsa şöyle bir şeydir. Yani yazın. Al sana E noktası. B'ye daha yakın oldu. Çok güzel. E ve D noktalarını birleştiren doğru parçası çiziliyor. Tamam. Şöyle E noktasından D'ye doğru bir tane Ne yapayım? Şöyle dikimi, dik değil bu tabii, doğru parçasını çekeyim arkadaşlarım. E de şöyle bir yerde olsun. Çok güzel. Ne yapacağız artık? <clears throat> Şu beşinci maddeye geçeceğiz. Artık her şeyi yaptık. Bize demiş ki E D uzunluğunun kök üç katı A B'ye eşittir. Tamam, burada hemen bir harf verelim. Yani harf değil, bir sayı verelim. Mesela E D'ye iki verirsem, bakın E D uzunluğuna iki verirsem A B uzunluğu da iki kök üç olacak. Nerede E D uzunluğu? Şurada. iki ver. A B'ye de iki kök üç ver. Bakın buradaki iki vermemin nedeni özel bir sebep değil. Yani kişisel bir problem diyelim arkadaşlarım. Ben bir yazmaktansa iki yazarım. Çünkü genelde bu tarz sorularda bir şeyin yarısını almak gerekiyor. Artık çöze çöze alıştığımız için ben böyle tek sayılarla uğraşmak yerine, yani tek bir sayıyı ikiye bölmek bana sıkıntı çıkartıyor. Beni buhranlı bir ahvale sokuyor daha doğrusu. O yüzden ben böyle iki tane. İki tane dediğim şey çift sayılar yani. Böyle çift sayılar vermeye çalışıyorum. Her neyse. Artık bize neyi sormuş? A D E. Bakın ortadaki olan ne? D. Yani D, A D'ye doğru şöyle bir açı. Hmm. Buraya alfa diyelim. Peki ben bunu bulabilir miyim? Arkadaşlarım önceki soruda hatırlıyorsunuz. Bu arada önceki soru bayağı izlendi. Yani tabii sekiz yüz elli izlenme bayağı bir izlenme olmuyor şu anki günümüz şartlarında ama bana göre çok. Çünkü genelde elli kişi falan izliyor videolarımı ya da yüz kişi izliyor. Olsun, devam. Burada biz ne yapıyoruz arkadaşlarım? B'den D'ye çekip muhteşem üçlü mü uyguluyoruz? Gerçekten bunu deneyen arkadaşlar varsa helal olsun. Ben bu şekilde buradan çıkartabilir miyim diye düşünüyorum. Yani soruyu bu arada ilk defa sizle çözdüğüm için, e, tamamen deneme odaklı çektim. Bu şekilde çekersem çıkmaz gibime geldi. O zaman şöyle yapalım arkadaşlarım. Bunu çıkarttım. Diyorum ki acaba şöyle bir olay mı var burada? Bak ben bunu böyle çekersem gördüğünüz üzere A B gibi bir dik oluşturdum orada. A B'ye paralel bir dik. D'den B C doğrusuna doğru bir dik indirdim. Bakın önceki videoda anlattığım birin ikiye oranı değil mi? birin ikiye oranı. Yani mesela burası A A ise A bölü iki A, yani birin ikiye oranı. Neyin ikiye oranı? Bir, yani neyin bire iki oranı? Tabii ki de kök üçün iki kök üçe oranı. Demek ki şuradaki uzunluk neymiş? Kök üçmüş arkadaşlarım. Abi bu benzerliği biliyorsunuzdur arkadaşlarım. Yani önceki videoda tekrardan izleyebilirsiniz. Son kısımda anlattım. Bakın oranı görüyor musunuz? Biri kök üç, diğeri iki kök üç. Neden oldu bu? Burası iki eş parça ayrıldığı için. Burada biz A'nın iki A'ya oranı yaptık. O zaman kök üçün iki kök üçe oranı şeklinde yazabiliyoruz. Pekala. Şurada bir üçgen oluştu. Gördünüz mü o üçgeni? Bak bak bak. Şurada bir dik üçgen oluştu. Evet hocam, buradaki dik üçgende iki var, kök üç var. Çok ilginç, çok ilginç. Bu bana bir şey anımsattı. Bak bak bak. Bana bir şey anımsattı. Çiziyorum. Çiziyorum.
Burası eğer iki A ise, burası A ise, bura A kök üç ise, bura otuz dereceydi, bura altmış dereceydi. Çok güzel. otuz altmış doksan üçgenin özelliğiydi bu. Hocam buradaki A'ya bir ver. Ne olur? iki olur burası. Burası kök üç olur. Burası ne olur? bir olur. A hocam gerçekten de burası bir. Ha, ya zaten Pisagor teoreminden çıkıyor. Bu kadar uğraşmana gerek yok. Kök üçün karesi ile birin karesini topla, bak ikinin karesine eşit oluyor. Denklemi yine kurarsın. Kurarsın. Nasıl bir anda Fransızlara döndüm. Her neyse bak burada otuz altmış doksan üçgen özelliği var. Demek ki bura altmış derece. Şurası otuz derece demek istiyorum. Anlaşıldı mı? Bence anlaşıldı. Ha, burada altmış var. Burada kırk var. Hocam altmış kırk yüz. Ne istiyorum? seksen istiyorum. otuzu burada. O zaman koy buraya elli. Mükemmel. Hocam bana burası sorulmuyor mu? Evet. Ne kaldı geriye? Hocam A D E istenmiş bu arada. A D E isteniyorsa tabii buraya elli, seksen, yüz oldu cevabım gördüğünüz üzere. Bir an şaşırdım. Şıklarda göremedim sandım. Adana'yı koymuşlar ta. Heh, güzel. Cevabımız A şeklinde geldi arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum lan.